Selamlar, yeni bir incelemeyle karşınızdayım. Call of Duty Modern Warfare dört Remastered incelemesi. İncelemede sadece oyunun hikaye tarafını inceleyeceğim. Multiplayer tarafını ele almayacağım çünkü oynamıyorum. Hadi gelin incelemeye başlayalım. Call of Duty serisi içerisindeki genel durumunu şöyle bir özetlersek. Ben bu seriden sadece üç oyun oynadım. O üç oyundan bir tanesi de şu an incelemesini yapmak için oynadım, Modern Warfare bir Remastered. Diğer ikisi ise Call of Duty iki ve Black Ops bir. Çok köklü bir Call of Duty oyuncusu değilim. Seriye daha yeni giriş yapıyorum denebilir aslında. Seri hakkındaki genel durumum böyle. Gelelim oyunun hikayesine. İnceleme esnasında hikayeden spoiler vermemeye çalışacağım. Minimum ölçüde hikayeyi anlatıp geçeceğim çünkü oyunun en güçlü yönü bence hikayesi. Hikayesiyle beraber deneyim edildiği zaman oldukça keyifli oluyor. Ben nasıl başardım bilmiyorum ama hiçbir spoiler yemedim bunca yıl boyunca. Belki yemeyen birkaç arkadaş daha vardır. Onlara da spoiler yedirtmeyelim. Hadi hikayeden incelemeye başlayalım. Hikayemiz bir briefingle başlıyor. Dünyanın üç farklı noktasında üç farklı olay oluyor. Birincisi Rusya'da ultra milliyetçilerle hükümet karşı karşıya geliyor. Bir savaş başlıyor. İkincisi adı verilmeyen bir Orta Doğu ülkesinde bir darbe durumu söz konusu. Halit el-Esad adlı kişi ülke lideri El-Fuleyni'yi devirip ülke kontrolünü ele alıyor. Üçüncüsü Yüzbaşı John Price ekibine yeni birini alıyor. Soap MacTavish. Karakterin tam adı John MacTavish, lakabı ise Soap. Soap birliğe alınmadan önce küçük bir testten geçiriliyor. Bu test esnasında karakterin kontrolü bize veriliyor. Bu testten sonra ekiple tanışıyoruz ve ilk görevin briefingi veriliyor. Ve oyunda birçok olayın fitili burada ateşlenmiş oluyor aslında ilk görev içerisinde. Hikaye spoilersız haliyle maksimum bu kadar anlatılabilirdi. Hikaye için şunu söylemek istiyorum. Sanki bir Hollywood filmini oynuyormuş gibi hissettim ve eğlenceliydi, keyifliydi. Hikayenin sonucunun nereye bağlanacağını çözmeye çalışmak, bu hikayenin baş kahramanı olmak oldukça keyifliydi benim için. Zaten çok uzun bir hikaye de olmadığı için gayet keyifle deneyim ettim. Gelelim oynanışa. Oyunun temel oynanışı oldukça lineer aslında. Bölüm bölüm ilerleyen bir yapısı var ve her bölüm içerisinde size çeşitli objektifler veriliyor. Ve siz bu objektifleri yerine getiriyorsunuz. Dışarıdan bakıldığında oldukça sıkıcı dursa da objektifler çeşitlilik gösterdiği için oldukça eğlenceli aslında. Kimi zaman sniper'la adam vuruyoruz, kimi zaman elimizde bir tank savar füzesiyle tank avlıyoruz, kimi zaman bir tankın arkasına C dört yerleştirmeye çalışıyoruz. Oynanışın çeşitlendiği kısımlardan bazıları da bizim S A S birliğini değil, deniz piyadelerini kontrol ettiğimiz kısımlar aslında. Bu kısımlarda Amerika'nın bazı ülkelere demokrasi götürmesine yardımcı oluyoruz. Helikopterlerle gidip top, tüfek, tank elimizde ne varsa düşmanın üstüne boşaltıyoruz aslında. Bu kısımlar bana Call of Duty ikiyi hatırlattı. Çünkü daha çok şehir içi çatışmalar var bu kısımlarda. Nereden mermi yiyeceğiniz belli değil. Nereden adam çıkacağı belli değil. Bazen kendinizi düşmanı öldürmeye o kadar kaptırıyorsunuz ki yanınızda bir araba patlayıp mesela ölebiliyorsunuz. Ve sizi Gerçekten zorlayabiliyorlar düşmanlar. Bölümler içerisinde görevleri takip etmek dışında yapabileceğiniz tek şey intel toplamak. Girdiğiniz binalar içerisinde bazı bilgiler var ve bu bilgileri toplayabiliyorsunuz. İsteğe bağlı olarak. Oyunun genel oynanışı böyleydi. Şimdi atmosferinden ve vuruş hissinden bahsedip videoyu kapatacağım. Gelelim atmosfere. Atmosfer her bölümde değişiyor. Genel olarak da gayet yeterli bir atmosferi var bence. Özellikle çatışma esnasında sizin sanki bir savaş alanında olduğunuzu size çok net hissettiriyor. Tabii ki bazı bölümlerin atmosferi daha kuvvetli. Örneğin Çernobil bölümü. Hayalete dönmüş eski bir kasaba içerisinde siz de hayalet gibi ilerliyorsunuz hedefinizin peşinde. Askerlere yakalanırsanız isterseniz çatışın, isterseniz ölün. Yeniden başlayın. Ki ben ikinci şanı tavsiye ederim. Bu bölümde gizli gitmek çok eğlenceli. Ben bu oyunu oynamadan önce bu bölüm hakkında çok şey duydum. Ve biraz abartıldığını düşünüyordum. Kendim oynayınca gördüm ki öyle bir şey yok. Bu bölüm gerçekten çok keyifli. Atmosfer hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Gelelim vuruş hissine ve finale. Tamamen bir şeyleri ateş etmek üzerine olan bir oyunda vuruş hissinin iyi olması gerekiyor. Peki nasıl diye soracaksınız, gayet yeterli. Tabii ki bazı silahlar ön plana çıkıyor yine. Kullanması çok daha keyifli çünkü düşmana vurduğunuzun geri bildirimini çok net olarak alıyorsunuz. Sniper ve pompalı bu iki silah. Düşmanlar sniper'da yedikleri mermide geriye doğru sıçrıyorlar. Pompalı da zaten yakında vurduğunuzda tek atan bir silah. Vuruş hissi beni tatmin etti. Ne çok iyi ne de çok kötü. Gayet dengeli. Oyunda dilerseniz kullandığınız de yakın saldırı var. Düşmanlara bıçaklayabiliyorsunuz. Onu da kullandım. O da keyifli. Özellikle düşmanla böyle karşı karşıya geldiğinizde yakın temasla işe yarıyor. Beklenmedik bir şekilde en favori silahım A K oldu. Ben genelde çok sevmiyorum A K'yi kullanmayı ama bu yönde çok hoşuma gitti. Vuruş hissi hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Son olarak ben oyunu PlayStation beş üzerinde oynadım. Bana herhangi bir teknik sorun yaşatmadı. Sadece bir kere sunucuyla bağlantım koptu ve o bölümü baştan oynamak zorunda kaldım. Genel olarak ben bu oyunu beğendim. Çünkü artık günümüzde düz lineer ilerleyen bir F P S oyunu çıkmıyor. Genelde çıkan oyunlar biraz şundan biraz bundan ortaya böyle karışık türler çıkarıyorlar. Ve ben bayağıdır lineer ilerleyen bir F P S oyunu oynamadım. Tek yaptığım şey adam vurmak olduğu oyunları özlediğimi fark ettim. Ve ben bu oyundan gerçekten memnun olarak ayrılıyorum. Hikayesi oldukça keyifliydi. Dilerseniz siz de bir bakın. Benden bu videoluk bu kadar. İzleyen herkese çok teşekkürler. Bana destek olmak isterseniz ya da aramıza katılmak isterseniz kanala abone olup yorum bırakıp ve videoyu beğenebilirsiniz. Bana destek olmak için. Görüşürüz. Bay bay.